Bir Deli Kullanıcı isimli arkadaşımız Kepler ve kütle çekimden arkadaşlar güzel bir soru istemiş. Bakalım soruyu beğenecek misin? Güneşin etrafında eliptik bir yörüngede dolanan dünyanın şekildeki bir, iki ve üç konumlarından geçerken çizgisel hızlarının büyüklüğü sırasıyla V bir, V iki, V üçtür ve V bir büyüktür V iki, o da büyüktür V üç ilişkisi vardır. Dünya bir, iki ve üç konumlarından geçerken Güneş ile Dünya arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü sırasıyla F bir, F iki ve F üç olduğuna göre bunların arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi bu soruyu niye ekledim? Öncelikle kütle çekim kuvvetinin formülünü sevgili gençler, evrensel çekim sabiti, gravitasyon sabiti de diyebilirsiniz. Kütleleri çarpımının aralarındaki uzaklığın karesine bölüm olduğunu bileceğiz. İşte hocam görsel asla arkadaşlar bize kimin daha uzakta bulunduğunu, yani hangi konumda güneşe en uzakta, hangi konumda güneşe en yakında olacağımı bana kesinlikle verecektir. Ama nasıl verecek? Başka bir bağıntı sayesinde. O bağıntı da şurada arkadaşlar. Ben biliyorum ki güneşe en yakın olduğum zaman da en hızlı olurum. Çünkü uzaklaştıkça potansiyel enerji artar, kinetik enerji azalır, toplam enerji değişmez. Potansiyel enerjinin başındaki eksi formülünün sebebi de bu arkadaşlar. Uzaklıkta doğru orantılı olduğundandır. Burada o zaman ben D birin uzaklığı en küçük, sonra D iki, sonra D üç diyeceğim için elektriksel kuvvette uzaklığın karesiyle ters orantılı. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Şimdi yaklaştıkça hız artıyor ya, yaklaştıkça çizgisel momentum, yaklaştıkça kinetik enerji hız ile ya da hızın karesi ile direkt doğrudan orantılı olanlarla artacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinize başarılar dilerim.